Çiğli Belediyesi, Türk Hava Yolları, Dogo ve Ege Üniversitesi sponsorluğunda düzenlenen AIESEC Kuzey ve Orta Avrupa Gençlik Toplantısı geniş katılımla düzenlendi. Ege Üniversitesi Kültür Sanat Evi'nde düzenlenen etkinlik, İzmir'in tanıtımına da önemli bir katkı sağladı. Çiğli Belediye Başkanı Avukat Metin Solak'ın açılış konuşmasını yapmasıyla başlayan etkinlik, Türk Hava Yolları Pazarlama ve Müşteri İlişkileri Uzmanı Yeşim Satı, J C I Dünya Başkan Yardımcısı İsmail Haznedar, iki bin on iki Genel Müdürü Ali Karabey, Roche Marka Müdürü Alben Bodur'un katılımcılara yaptıkları konuşmalarla devam etti.
Almost twenty years. And so <laughs> uh,
Konuşmalarda Avrupa'dan gelen gençlere global liderlik ve iş akademisi konularında bilgiler verildi. Etkinlikler İzmir Enternasyonel Fuarı'nda katılımcı ülkelerin kendi kültürlerini tanıtacakları standlar açmasıyla devam edecek.